Girişimsel radyoloji görüntüleme tekniklerini kullanarak, görüntüleme teknikleri dediğimiz ultrason, tomografi ve anjiyo gibi yeni teknolojik cihazlarla görüntüleme tekniklerini kullanarak minimal invazif dediğimiz hastaya en az zarar veren yöntemleri tercih ederek tedavi yapan bir alan. Girişimsel radyolojide yapmış olduğumuz tedavilerle hastalar daha az ağrı duyarak, daha hızlı bir iyileşme süreci geçirerek ve hastanede daha kısa sürede kalarak tedavi olabilmektedir. Damar hastalıkları, özellikle damarlardaki tıkanıklıklar veya damar genişlemesi dediğimiz anevrizmalara ameliyata gerek kalmadan müdahale edebiliyoruz. Bu tedavilerde damar içerisine çok küçük bir iğne veya kateter yardımıyla girerek minimal invazif dediğimiz yöntemlerle içerisinde balon veya stent işlemi uygulayarak yine anevrizmalarda da benzer yöntemlerle hastalarımızı tedavi edebiliyoruz. Damar hastalıkları dışında girişimsel radyoloji kanser tedavisinde çok aktif rol oynamakta. Kanser hastalıklarının tanısından tedavi sürecinin tamamına kadar girişimsel radyoloji her aşamada hastalarımıza müdahale edebilecek bir durumda. Özellikle kanser tanısında biyopsi işlemlerini girişimsel radyoloji yöntemleriyle yapabiliyoruz. Kemoterapi alacak hastalarımızda port takılması veya kemoterapinin daha efektif olması için yapılan transarteriyel kemoembolizasyon dediğimiz tümörün bağlı olduğu damarın tıkanması yöntemleriyle hastalar tedavi edebiliyor. Yine erken evre tümörlerde ablasyon yöntemi dediğimiz yöntemlerle karaciğer, akciğer veya böbrek tümörleri gibi tümörlerde 10 dakikalık bir yakma işlemiyle cerrahi operasyona gerek kalmadan hastalarımızı tedavi edebiliyoruz. Safiye Hanım'a böbrekte tespit edilen bir kitle nedeniyle ablasyon tedavisi uygulama kararı aldık. Bu tedavide ultrason ya da tomografi görüntülemesi eşliğinde minimal invazif bir yaklaşımla çok ince bir kesi uygulayarak yaklaşık 10 dakika süren mikrodalga ablasyonu dediğimiz yöntemle kitle içerisine görüntüleme eşliğinde probumuzu hedefleyerek 10 dakika boyunca ablasyon yöntemini uyguladık.
Sonrasında hastamız çok kısa bir iyileşme süreci ve çok kısa sürede hastanede kalarak taburcu oldu. Herhangi bir komplikasyon gelişmedi. Safiye Hanım'ın başarılı bir şekilde tedavi olması bizi de mutlu etti ve yöntemimizin ne kadar etkili ve başarılı olduğunu bir kez daha göstermiş oldu. Yeni açılan anjiyografi ünitemiz bölgemiz için büyük bir avantaj. Son teknolojiyle donatılmış cihazımızla artık damar hastalıkları tedavisinde damar görüntülemesini ve damar içindeki patolojileri tedavi etmemiz çok daha hızlı bir şekilde gerçekleşecek. Yeni cihazımızla birlikte özellikle acil durumlarda, acil kanama durumları veya felç dediğimiz acil damar tıkanıklıkları durumlarında hızlı ve etkili bir şekilde müdahale etme şansı buluyoruz. Bu şekilde bölge insanımız çevre illere gitmelerine gerek kalmadan kendi memleketlerinde hızlı bir şekilde tedavi edilme imkanı sağlamış oluyor. Bu tedavinin avantajı hem daha kısa sürede yapılıyor olması, hem hastanın büyük bir operasyona gerek kalmadan başarılı bir şekilde tedavi ediliyor olması, hem de böbrek fonksiyonlarının ve böbreğin tamamen korunarak bu tedavinin yapılmış olması.
Ağrılarımdan anladım. Ağrılarım olduğunda da doktora gittik. İşte tahlillerimiz falan yapıldı. Tahlillerimizden sonra işte idrarımda kanama falan göründü. Ondan sonra doktorumuza gittik. Oradan film falan çekildi. Filmlerden sonra uzun zaman epeyce bir vakit geçtikten sonra hastaneye yatma şeyim oldu. Tedavim benim için bu tedavi çok iyi geldi. Yani öbürlerine bakınca bu çok çok kolay. Herkese tavsiye edebilirim. Çok iyi. Allah razı olsun hocamızdan da. Hastanemiz çok güzel. Çok memnunum.
Nasıl hissediyorsun şu anda kendini?
Şu anda kendimi çok iyi hissediyorum. Kaç gündür tabii ki hemen iyileşme olmaz. Biraz rahatsızlıklarım vardı. Zaman zaman düzelmeye başlıyorum. Hala şimdi iyiyim yani.
Düşürmeden tümör tedavisi etkili bir şekilde gerçekleşir. Bu tür yenilikçi tedavi yöntemlerine sahibiz. Hastalar genellikle işlem sırasında kısa bir süre içinde taburcu olabilir. Bu aletle de onun komplikasyonlarını yönetiyor. Mesela bir damar
Bu rahatsızlık eşimin idrar tahlillerinde birkaç defa yaptırdığımızda kanama göründü. Ve en sonunda kasıklarımda ağrı var dedi. Ve antibiyotik falan kullandık. Yine kanama devam etti. Onun için ürolojide Rıdvan Bey'e geldik. Ultrason çektirdi. Bunun neticesine göre böbreklerde, sol böbreğinde kist olduğu Şey yapıldı ve ondan sonra bizi İsmail Bey'e yönlendirdi buraya. Bu yönlendirince de burada da biz MR ve tomografi çektirdik. Bunun neticesine göre dedi ki 4 milimden küçük olduğu için bu hasta bizim hastamız. Da bu yöntemle çok güzel tedavi yapabiliriz. Ne dersin? Biz de dedik ki olumlu, çok güzel yaptıralım ve kapalı olduğu için de memnun olduk. Ve yaptırdık. Yaptırdığımızda sadece bir gün hafif bir şey çekti. Ufak bir, onu da tekrar tomografi çekildi, ilaç verdiği için, yoksa ki onu da vermeseler de yine çekmiyordu. Ondan sonra hiçbir ağrı veya sıkıntı şükürler olsun yok. Çok memnunuz. Tavsiye ederiz. Herkese tavsiye ederiz bu yöntemi. Ameliyatsız yaktılar.
Ha, yaktılar.
Bir de biyopsi aldılar. Yani şey korumu için. Evet, biyopsi aldılar. O kadar yani başka. Yaktılar orayı. Ve ondan sonra yine tomografi çekildi. Tomografide çok güzel olduğunu ve bilahare de dün yeniden kan tahlilleri, idrar tahlilleri yaptırdık. Bu tahlillerde de hiçbir şey olmadığı tespit edildi.
Böyle oturalım, öyle çekelim. İlk defa duyuyorum.